Arkadaşlar merhaba. Bugün Alcatel hissesini inceleyeceğiz. Alcatel hissesi Şubat ayında, yani şu bölgede 28 Şubat civarı 165 TL gibi bir rakamdan bugüne kadar, bu fiyatlara kadar 124 TL'ye kadar ine çıka geldi. Şimdi burada benim gözüme dikkatimi çeken günlükte bir tobo oluşumu var. Şöyle çizmeye başlayalım. Öncelikle zirvesinden bir nokta atışı. Burası kaç? 138 TL. 138 TL'yi şöyle bir işaretleyelim. 138 TL. Şimdi tobomuzu çizmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, tobonun tepesinden şöyle bir saniye. Tobonun zirvesinden atıyorum. Bakın görüyor musunuz? Tobo bir nokta daha aşağıya ve şöyle. Sağ omuz tamamlamak üzere. Hemen tobomuzu oturtturalım. Sol omuzu çizelim. Baş bölümü şöyle onu ayarlayacağım. Sağ omuz şöyle. Şimdi şunu şuradan şuraya çekeceğiz. Şunu da CTRL oturtturduğumuzda tobomuz görünmüş oldu. Şimdi tobomuzun çalışabilmesi için bize ne lazım? Rakam olarak şöyle onu da bir yatay çizgiyle belirtelim. Bakın tobonun noktası burası. Kaçmış? Şuradan 128.3. Yani tobonun çalışabilmesi için, devreye girebilmesi için 128.3'ü tamamlaması gerekiyor. Peki 128.3 üstü kalıcılıkta tobomuzun hedefleri ne olur? İlk hedefi, yani zirve hedefi daha doğrusu 178 TL. 178 TL. Aradaki sınır hedefi 156.1. Şöyle Şöyle çizelim. 156 1. Evet. O zaman şöyle oluyor. Kısacası şöyle anlatayım. Tobu oluşumu, sol omuz tamam, baş tamam, sağ omuz bitmek üzere. 128 3 üstü kalıcılıklarda, 128 üstü, 128 3 üstü kalıcılıklarda, 138 üstünde 156 1 ve tobo hedefi şuraya da yazalım. Tobo hedefi 178 TL. Önümüzdeki süre bunları takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Grafik olarak güzel. EMA'larına bakalım. EMA'ların üstünde, günlükte, haftalıkta EMA'ların üstünde, aylıkta da EMA'ların üstünde hareket ediyor. Bence güzel. Tobunun çalışacağını düşünüyorum. Takip edilmeli. Hedefleri de burada. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.